Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda AVAX üzerindeki ilk limit emirli merkeziyetsiz borsa olan Dexalot'un testnetine katılım sağlayacağız. Buradaki amacımız testnet'e katılanlara airdrop veya benzeri ayrıcalıklar sağlanırsa bundan faydalanmak. O zaman hadi birlikte testnet'e katılalım. Öncelikle yapacağımız işlemlerin hepsinin web sitesi aşağıda. Dikkatli bir şekilde izleyin ve beraber yapalım. İlk önce MetaMask'e gidip testnet'i ekliyoruz. Testnet'in ayarları şu şekilde olacak. Hepsini kopyalayın. Ee, birazdan göstereceğim yere MetaMask'te yapıştırın. Evet, ben kopyalıyorum. MetaMask'e geçiyorum. Ağlara tıklıyorum. En aşağıda özel R P C yazıyor. Tıklıyoruz. Network adı yerine yapıştırıyoruz. Hemen diğerini de oradan kopyalayıp U R L kısmına yapıştırıyoruz. Buradaki, e, can alıcı nokta boşluk bırakmamak. Boşluğu sildiğimizde aktif oluyor adres. Boşlukları saymıyor. Tekrardan aynı işlemi diğerleri için de yapıyorum. Evet ve sonuncusunu da kopyalıyorum. Daha sonra kaydet diyerek ağı eklemiş oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ağ üstte belirdi. Tıkladığımda da diğer ağlarla beraber görüntüleniyor. Evet, şimdi, e, Faucet üzerinden on adet AVAX token'ımızı alacağız testnet için. Hemen MetaMask'te kopyaladığımız adresi yapıştırıyoruz. Recaptcha'yı geçiyoruz. Ardından Request on AVAX'ı tıklıyoruz. Yani on AVAX iste diyoruz. Evet, başarılı bir şekilde istedik. İstersek tekrar tekrar isteyebiliriz. Şimdi AVAX'ımız gelecek. Evet, on AVAX'ımız geldi. Şimdi bununla web sitesine gidip biraz trade atalım.
Evet, Dexalot'un şu an kendi testnet web sitesi. Hemen MetaMask'imizi bağlayalım. Evet, işlemleri onaylıyoruz. MetaMask'imiz bağlandı testnet ağı üzerinden. Şimdi yapmamız gereken fonksiyonlarını test etmek. Öncelikle deposit diyoruz. Ne kadar balansımız olduğu yazıyor. Hemen on adet AVAX'ımızı depozito edelim. Bir hata veriyor. Fee de içerdiği için kabul etmedi. Hemen bunu dokuz yapalım. Fee de oradan kesilsin. Evet, onayla diyoruz. Bekliyoruz onaylanmasını. İşlemimiz onaylandı. Şimdi e, limit emiri olarak işlemlerimizi gerçekleştirelim ilk önce. İlk önce AVAX'larımızı satıyor olacağız. Görmüş olduğunuz miktarda AVAX geldi. Hemen bunu ilk emirden satalım. Solda görmüş olduğunuz gibi emirler var. İlk emiri seçtim. Hemen max diyorum. Sell AVAX tuşuna basıyoruz. İşlemi onaylıyoruz. AVAX'larımız satılıyor. Şimdi işlemi bekliyoruz. Evet, şu an gerçekleşti görmüş olduğunuz gibi. Şimdi B T C ile AVAX'ımızı geri satın alıyoruz. Hemen en üstteki emiri tıkladık. Hemen işlemimiz gerçekleşsin diye. Max diyoruz. Daha sonra ilk emiri seçtik. Aşağı iniyoruz. Buy AVAX diyoruz. İşlemimizi onaylıyoruz. İşlemimiz onaylandı. Şimdi arkadaşlar limit emiri işlemlerini tamamladık. Sırada market emri tamamlamak. Market emirlerinden de aynılarını yapacağız ki testnet'e katılım, e, garanti olsun. Öncelikle market emri üzerinden, yani market fiyatından AVAX'larımızı satıyoruz. Hemen AVAX miktarımı girdim. Sell AVAX diyorum. MetaMask'ten işlemi onaylıyorum.
İşlem onaylandı. Şimdi Buy AVAX diyerek AVAX'ımızı geri satın alıyoruz. Evet, tıkladık. İşlemimizi onaylıyoruz. Evet arkadaşlar, işlemimiz onaylandı. Yani testnet'e katılımımız sağlandı. Çünkü herhangi bir spesifik bir işlem yoktu. Telegram üzerinden kendilerine sorduğumda da sadece trade atmamı söylediler. Testnet'e böyle katılım sağlamış olduk. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.